Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada bayram namazlarını ve yağmur duası namazlarını ne yapmıştı? Kıldırmıştı. Şimdi kuraklık her yerde var. Memleketimizde olduğu gibi Medine'de de olmuştur. Medine'de de Efendimiz döneminde de olmuştur kuraklık. Ama Efendimiz duasını ettikten sonra yer gök su, daha sonra ya Resulallah ekinlerimiz, mallarımız telef oldu. Yani başka tarafa yağsın artık dediğinde Efendimiz yağmurun kesilmesi için ayrıca bir daha dua etmiştir. Yıllar geçmiş, Ebu Bekir Efendimiz hemen arka tarafta Beni Saide gölgeliği var. Şu arkada gideceğiz inşallah. Beni Saide'de halife seçilen Ebu Bekir Efendimiz'den sonra Ömer Efendimiz yine aynı şekilde yağmur duasını yaptığında bakmış etrafına, yağmur duasına çıkılacak ama bir şeyler vesile edilmesi lazım. Olması lazım. Hazreti Abbas'ı, Peygamberin amcası Hazreti Abbas'ı görüyor. Abbas Efendimiz'i elinden tutup getiriyor. İçimizde peygamber yok. Vefat etti ama onun amcası var. Baba yarısı. Amcasının hatırına, ehli beytinin hatırına Ya Rabbi bu millet kıtlıktan gidiyor. Onun hatırına bari yağmur yağdır demiştir. Şimdi bizler de dua ederken hepimiz yaptığımız o güzel iyilikler, o Allah ve senin dışında kimsenin bilmediği o güzel hamleler varsa onları niyetinizin önüne alacaksınız. Ondan sonra onların hatırına Ya Rabbi bizim dualarımıza icabet eyle diyeceğiz. Yağmur duasını bu şekilde yapıyoruz. Öncesinde sadakalar dağıtılacak, evet. Oruçlar tutulacak, evet. Üzerimize düşenleri yapacağız, evet. Daha sonra ne yapacağız? Kavli duaya sarılacağız. Biz dua ehliyiz. Dua müminin silahı. Efendimizin, Ebu Bekir Efendimizin, Ömer Efendilerimizin hepsinin geldiği yağmur duası yaptığı yerde şimdi biz yağmur duası yapmasak olur mu?
Olmaz.
Elbette olmaz. Biz de yağmur duası için ellerimizi şimdi Cenab-ı Rabbül Alemine kaldırıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme eğithna. Allahümme eğithna. Allahümme eğithna. Allahümme eskina gaythen muğithen heni'en meri'en mucellelen seyhan ammen tabaka. Ya ilahel alemin. La taknatu min rahmetillah buyurdun Allah'ım. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyiniz buyurdun. Biz ümidimizi kesmedik. El açtık. Senin huzuruna geldik. Gamame Mescidi'nin önünde bulutların yağmur indirdiği yerdeyiz. Memleketimiz kıtlıktan kırılıp gider. Allah'ım memleketimize, yurdumuza, yuvamıza yağmurlar, karlar ihsan eyle. Bereket ihsan eyle. Gökten rahmetini, yerden bereketini esirgeme Allah'ım bizlerden. İçimizde sağırlar, dilsizler, Anasını emen o bebeler, yavrular, oğlaklar, kuzular yüzü suyu hürmetine, beli bükük ihtiyarlar yüzü suyu hürmetine, duası kabul olan Evliyaullah yüzü suyu hürmetine, içimizde hangimizin duasını kabul ediyorsan onun yüzü suyu hürmetine Allah'ım lütfen ya Rabbi kereminle, ihsanınla, fazlınla bizlere lütfeyle. Allah'ım rahmetini esirgeme bizlerden, yağmurunu esirgeme bizlerden. Yaylalarımız, ovalarımız, dağlarımız bereket olsun. Yerden bereket fışkırsın. Ürünlerimiz bol, bereket olsun ya Rabbel Alemin. Şükrünü eda edebilmeyi de bizlere nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Amin. Amin bi hurmeti Taha ve Yasin ve alihim velhamdülillahi Rabbil Alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, gönüllerin muradı için. Memleketimizin selamette olması için, rahmete gark olması için Bulut Mescidinden sana yalvarıyoruz Allah'ım. Cümle ervahın ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.